Selamun aleyküm arkadaşlar. Hamurumuzu mayalıyoruz. İnşallah pide yapacağız. Biraz un, tuz, su koyduk. Çok güzel bir hamur yaptım arkadaşlar. Bugün de otlu pide yapacağım inşallah. İşte hamurumuz burada arkadaşlar. Çok güzel bir hamur oldu. Tabi bu mayalanacak. Arkadaşlar bu mayalanacak. Yaptım ben. Pide yapacağım arkadaşlar. Şeyli pide yapacağım. Un, tuz, maya koydum arkadaşlar. Bu mayanın yarısını koydum. Yani bir tatlı kaşığı koydum. Bugünkü durum böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şeylerimi ayıtladım. Kaz ayaklarımı. Kazaya pidesi yapacağım. Maydanoza benziyor bu arkadaşlar. Aynı maydanoz tek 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 ayıtladım. Ne olur ne olmaz diye ayıtlamak lazım. Şimdi de sıra geldi yıkamaya. Biraz sonra da yıkayacağım inşallah. Bir kahvaltımızı yapak. Ayşegül Hanım bize kahvaltı hazırladı. Ne hazırladın Ayşegül? Yeter. Allah bereket versin. Patatesimiz var, salatamız var, yumurtamız var, zeytinimiz, pekmezimiz, kuşburnu reçelimiz de var orada ama biraz ek yapmak gerek. İşte bugün de böyle çalışma yapıyor arkadaşlar. Biraz sonra da yıkamasını yapacağım. Arkadaşlar böyle ben otları hepsini böyle bütün bütün yıkıyorum. Tam böyle 6 kere yıkarım. Daha fazla bazen çok güzel olur böyle yıkayınca. Bir kere de doğrayınca hem de vitamini de gitmiyor arkadaşlar. Böyle yıkıyorum işte güzel. Sıcak su açmışım. Bu maydanoza benzeyen yoğurt kaz ayağı. Pide yapacağız inşallah yapabilirsek. Allah izin verirse. Ben böyle arkadaşlar bütün bütün yıkıyorum. Yıkayıp doğruyorum. Ispanağı da böyle yaparım. Bütün yeşillikleri böyle yıkarım arkadaşlar. Bu 4 oldu. Bir kere, iki kere daha yıkayacağım böyle.
Su çok gidiyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Otu bedava getiriyor ama suyu bedava, otu bedava olmuyor. Tam 5 kere olacak arkadaşlar. Daha iyi yıkayacağım. Bakacağım altında toprak var mı yok mu? İşte böyle suyumuz akacak. Yapacak bir şey yok.